Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar oyuna kutular tekrar eklendi. Çok mutluyum. Evet. Şu anda gidip dükkandaki ücretsiz şeyi alıyorum. Alıyorum. Derken tekliflerde özel bir şey var. Oo, ücretsiz mega kutu çok iyi. Aa, bunlardan da alabiliyormuşuz bu arada. Bunun bir dakika bekleyin. İnternet çok kötü şu an. Hemen düzeltip geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Ee, en son yarım kalmıştı. Daha dediğim gibi şuradaki mega kutulardan elmasımızı biriktirip alacağız arkadaşlar. İki tane. Böylece bize kolaylık olur. Ama önce önce şu ücretsiz mega kutuyu açmaya çalıştım. Hadi mega kutu. üç yıldan sonra ilk defa mega kutu açıyorum. Hadi bakalım. İki karakter versen yeter. İki de çok oldu. Neyse bir ver. Hadi üç, iki, bir. Açtım. beş yazdı ya. dört, beş elmas. üç, iki, bir. Bir şey çıkmadı. Aa, bir de omega kum çok iyi şeyler vermedi. Bir tane karakter istedim ya. Bir tane, bir. Neyse, iki elmas lazım. Ama yapacağız bir şekilde. Şimdi önce şunları alalım. Al al al. Hadi elmas ver ne olur. Evet, elmas. Bunlarla şimdi mega kutu açacağız. Kutu al dedim. Bir dakika bekleyin dükkan. Dükkana girdim ve şu anda yetmiş dokuz elmasa iki tane kutu alıyorum arkadaşlar. Sizin için satın alım yaptım. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu video on beş like atın arkadaşlar. Hadi altı. dört ne ya? Hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Hadi bir tane karakter ver. Ne olur. üç iki Bir açtım. Beş. Oo. Bin altından fazla verdi, iyi. İki D P kattı. Ah be. Aa, bir de oyuncu simgesi. Tamam. Çok fena değil yine bu. Arkadaşlar kaç elmasım kaldı acaba? on iki elmasım kalmış ya. Şaka mı? Neyse. Şeyi almışım. Brawl Pass aldığım için açabildim. Şimdi de mi Brawl Pass alsam dedim de. Çok ilerleyemedik arkadaşlar ya. Yani benim istediğim sona kadar gelip öyle Brawl Pass açmak. Yani şuraya gelsem yeter benim için. Bakalım. Ha, şu Plus elmasını açayım yeter. Yani dükkandaki ücretsiz şeyi de alalım. Karakter vermiyor oyun ya. Şaka gibi. Günlük hediye. on güç puanı. Ama bugün arkadaşlar amacımız, söylüyorum, mega kutu kazanmak. Şimdi çok iyi kostüm ya. Bunu almam lazım. on tane almam lazım. Benim yedi tane. Maç kazanmam lazım. Etkinliklere bakalım. Hangisinde şey var? Elmas kapmaca artı soygun. Tamam, düşük kupa gireceğim. Soygunu seçtim. Allah, en çok kupaya alalım şunu. Görevleri kapat. Tamam. Şimdi hangi karakterle gelelim? Ben Pam'le gireceğim. En düşük kupalı karakterim zaten. Girdik. Oo, bayağı eski şey. Ya şu şerif şerif falan da olsun ya bari. Bari onu alalım. En azından. Bir kostüm var. Şöyle ilerliyorum. Aha, grey, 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 grey. Evet. Şimdi buradan hasar veriyorum ama Allah. Kaç. Kaç. Vurun, vurun, vurun. Buraya taret koydum, cam basma tareti. Çok iyi. İyi gidiyoruz. Şöyle bir emoji attım. Çok iyi gidiyoruz. Bitirdik. Kazandık. Şimdi ne veriyor bakalım. Hmm.
Ee, tamamlanan görev sıfır, ilerleyen görev dört. Tamam. Arkadaşlar daha önce de söyledim. Ee, yirminci aboneme özel bir sürprizim olacak. Arkadaşlar on dokuz aboneyiz. Çok az kaldı. Lütfen abone olun. Hadi enler enler enler. Bir şey çıkmaz. on kredi. Şimdi yıldız jetonu verecek mi bekliyoruz. Tamam verdi. Güzel. Şimdi normallerde de veriyor mu? Bir dakika durun. Bir görevlerime bakacağım. Bir görevlerime bakacağım. Oo, çok iyi görevler var. Tekrar oyna görevi çok iyi. Yaparım. Yaparım. dört jeton. Ya arkadaşlar şunu neden on iki şey yaptınız? Bir de yirmi gününe yakın koymuşlar ya. Bunu nasıl bitirelim? Neyse. Mega kumbaramız var mı bu arada kulüpte? Bakıyorum. Allah. Hiç yok. Ya. Neyse. Şimdi. Ee, bunda da veriyor mu? Mesela tek hesaplaşma girelim. Kazanınca veriyor mu? Veriyorsa çok iyi. İnşallah verir. Of, prolar geldi biraz kostümlerden. Ama prolog kostümü göstermez. Prolog iyi oynamayı gösterir. Dalıyoruz. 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 Öyle ya. Ah öldü. Bir an öleceğim diye ödüm koptu ya. Ya şuna vursana. Oto basıyorum. Aha. Squeak. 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 Ee, ya gel buraya. Bastır. Kaçarsan ölürsün. Pam hızlı karakter. Bu arada yeni açtım Pam'i. Allah. Şunu al. Al şunu. Al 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 al. Allah, Carl'ın şeyi var. Olamaz ya, olamaz. Can basıyorum. Tamam, şimdi tek işimiz şurada durmak. Tamam. Kaçabiliriz. Vur vur vur. Hayır ya. Niye herkes bana saldırıyor? Şurada çalıda duracağım. Onlar kapışsın. Tamam. Şimdi öldürme sırası bizde. Ben yedi yüklüyüm o a, şey. Evet. Aldık. İnşallah verir. Hadi. Verdim acaba? Ne olur veriyorum ne?
seksen sekiz X P. Aa, vermiyormuş. Ya bu özelliği kötüymüş bak. Yani benim sevdiğim soygun haritası var da. Aa. E bir tek bunda kalmış. E bunu bitirince ne olacak? Değişecek mi? Değişir inşallah. Öyle şeyi falan yoktur. E, bir tane yapınca, iki tane yapınca falan inşallah olmuyordur. Neyse. Pro geldi bizim takıma. Yeneriz inşallah. Şu, aa, elmas kapınca girdik değil mi? Evet, unutmuşum. Allah Allah. Öldür öldür öldür. Öldür öldü. Şu Buster biraz pro. Yani benden daha pro diye tahmin ediyorum. Çünkü e, bir gün e, canlı yayın açıp aşamalı kasacağım ben de bu arada. İnsanlar pro olduğumu göstereyim. Şuraya bir tane taret bastım. Taret'in canı full hala. İnsanlar daldı ama taretin canı hala full. Aldım bir tanesini. Bastır, öleceksin. Ölme sakın. Öldür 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 hadi. Hadi Beri öldürür onu. Öldüremedim mi? He, sonunda. Ya Buster sen saldırma. Buster orada kalsın. Ben de vurayım şöyle. Tareti yenile. Şu an herkes Buster'a dalıyor. Öldür şunu. Evet. Ah, hep şey değiyor. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir görevim tamamlandı galiba. Arkadaşlar, ben de şu e, değerli kostümlerden ne bileyim işte e, düşünüyorum. Mesela Yıldız Çeli e, ya da şu e, Rico'nun eski hali falan. Onlardan bir tane var klasik yani. O da Shelly'nin şu kostümü arkadaşlar. Klasik Shelly. Arkadaşlar iyi kostüm. Arkadaşlar bir dakika. Rastgele kostümleri çıkartacağım. Squad Busters Shelly, P S G Shelly. Üçünden birini seç bana. Girdim. Shelly Shelly mi? Bir dakika, klasik.
Aa, bozuk galiba bu ya. Ne, neyse kapalı diyelim. Şuradan da P S G'yi ya da Squad Busters'ı desek. Klasik. Hadi klasik kalsın ya. Hmm, e tamam. Şimdi iki tanesini yaptık. Ana daha vermiyor mu? Ha, tamam, o zaman ayna savaşı yapacağız. Başlayalım. Ayna savaşı da ne bilmiyorum. Ödül avı. Ya niye ikisi de aynı kostüm ve arkadaşlar burada buna Supercell'e aa aynı karakterler. Şansımıza Barley geldi. Demek o yüzden öyle yapıyormuş da en, en havalı kostüm benim şu an. Aa, bunlar zor baya. Bunlar galiba ya Barley de çok sevmiyorum ya. Niye Barley denk geldi? Alışık da değilim yani. Bakın hemen ölüyorum. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Hadi. Öl. Sen de. Aa. Çok yıldız kaybettik. Mavi yıldızlı adam ölmesin. Çünkü mavi yıldız beraberliği bozuyor. Yes. De. Onlar da bize verdi. Ama bize mavi yıldız var. Sıkıntı yok. Ben adamı koruyacağım. Koruyacağım. Koruyorum da zaten. Allah. Ben de öleceğim. Hiç kimsenin ölmemesi lazım. Hayır ya. Kazandılar. Neyse, görev tamamlandı. Aa, bir dakika. He. Ayna savaşını trampette de veriyormuş. Anladım. Trampeti seçelim bakalım o nasıl bir şey. Bakalım. Aa, bu bildiğim. En iyi kostüm yine benim burada. Karamelek koltuğu seviyorsunuz ol- olabilirsiniz. Ama Karamelek Colt bedava. Şu Aa, öldürmem. Hayır ya. Çok kötü oldu. Aa, bir daha doğdum. Nasıl oluyor?
Bir dakika, kazanmamız mı lazım şimdi? Sonuncu olursak galiba kaybediyor. Bu ne? Her yer Mortis oldu ya. Mortislerden nefret ederim. Aha, Dynamike bir yer. Oo, Dynamike'a geçmiş adam. Hayır ya, ultiyi tutturamadım. Aha, Mortis. Tamam. Sıralama dokuzda mıyım? Dynamike'ı benim... Ya hayır. O öldürdü. Hadi evet. Biz de Dynamike'ız. Aa, benim yıldız gücüm varmış. Bilmiyordum. Hadi. Hayır. Of. Zıpla bakalım Dynamike. Allah. Dynamike'da en kötü kostüm benim. Zaten kostümsüz. Allah. Adamın ultisi var. Hayır. Hayır. Olamaz. Kostüm alacağım Dynamike'a başka bir videomda. Hadi. Öl. Öldü Spike. Güzel. Evet. Allah, Frank. Kazandık mı? Kaybettim mi? Bir dakika dur. Kaybettim galiba. Evet ya, kazanmamız lazımmış. Ama bence aynı savaşı daha güzel. Hadi. Güzel bir şey gelsin. Niye ödül avı? Niye ödül avı? Oyuna soruyorum. Niye hep ödül avı? Hayır, öldüm. Arkadaşlar burada Max'in ustalığı gümüş bir oldu. O yüzden mutluyum. Ama bir yandan da ya keşke mega kutular kalır gelse ya. Eskisi gibi. Keşke bir sistem olmasa, arada açabilsek. Bu arada diğer hesaplarımda da açacağım birazdan. Bu arada benim diğer, hiç söz etmedim daha önce. Başka hesaplarım da var. Allah.
Hadi. Kazanıyoruz. Çok iyi. Geride kalın. Ya şu dört yıldızlı Barley ölürse çok kötü olacak. Ben zaten Barley ile dalamıyorum. Kazandık. Kazandık. Hadi. Enler. Süper enler aldık. Sarı hediyelerini de azalttılar galiba ya. Tamam tamam. Bir tane. Bu mega kutuları almak neden bu kadar zor olmuş arkadaşlar? <gasps> Efsanevi. Arkadaşlar ne çıkıyor? mister P. Mega kutudan çıkartamadık. Star hediyesinden çıkardık. Tam da düşürdüler karakter oranı diyordum. Efsanevi çıktı ve mister P. P geldi. Arkadaşlar nasıl bir şanstır bu. Ama keşke efsaneviden efsanevi karakter verseydi. Neyse çok iyi oldu bir yandan. Buna kostüm alacak olursam Darama mister P'yi alırım. Çok iyi ya. Neyse şimdi diğer hesaba geçiyoruz. Şuradan on beş Doktor Cihangir oyuncu kodu. Bunda da mega kutu açacağız. Bu da X Cihangir adlı hesabım. Arkadaşlar. Abi bari bundan karakter ver ya. Hadi açıyorum. Uf, uf. yüz iki elmas. Ne çıktı? Ana hesabıma da keşke çıksaydı la. Bu ne? Arkadaşlar gerçek söylüyorum. yüz iki elmas nedir? yüz otuz elmasım var ya. Çok iyi. Arkadaşlar şu an istediğim birçok şeyi alabilirim. Baksanıza. Bedava diğer hesabımda Brawl Pass'ten kazanamadığım kadar elmas kazandım bu hesabımda. Ne yapalım bu hesapta? Bakalım. Ne, hangi karakterler var? Brock. Şu Mico'ya bir bakıyorum. Şu de bin yüz elli üç artı yüz on yedi. Huysuz Miko. Ama Miko almayacağım. Baz'a bakalım. Baz'ı da alıyorum arkadaşlar. Ve aldım. Mük kostüm. Bazete.
Şimdi önce bu kostümü deneyeceğiz. Çok iyi kostüm geldi ya. Ana hesabıma da keşke bu kadar şey gelse. Elmas gelseydi. Arkadaşlar yüzden fazla elmas verdi. Çok iyi. Kulüp neymiş burada? Kulüp mü vardı burada? Ha, Knight adlı kulüp. Hadi. Başlayalım. mister No Name. Bot geldi ya. Ben de botum bu hesapta ama çok iyi. En düşük kupalı hesabım. Bunu belki sonra fakir zengin hesap yaparsak ismini fakir hesap koyarım. Şunu öldür. Baksanıza aslında zor rakipler gelmeyince ne kadar proyum. Al şunu da. Şunu da al. Ve bunu da. El Primo bana yaklaşma. Ultiyi atarım sana. Böyle donar kalırsın. Al şunu da. on bir. Yük. Alalım şunu. on üç oldu. Rekora gidiyoruz. on dört. Oh. on altı. yirmi olur mu? on yedi. Hiç kimse yük almamış. Ya bu arada biri benden saklanıyor. Ama nerede acaba? Ya rekora ulaşamadım. Başka yük yok galiba ya. Aha, mister No Name. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Aa bak uçacak. Şuraya saklandım. O geldi ya. Hop. Vay vay. Kazandık. Çok iyi kostüm var ya. Destansı? Ha. Birden destansı çıkınca <laughs> yine mi bir karakter? Bu arada arkadaşlar Az önce mister P'yi Star hediyelerinden çıkardık. Bunu da evet kutudan çıkardık. Diğer hesap. Solid Vice eve. Ee, evet. Bunu alabiliyor mu? Aa, Şile on bir seviye olmadı. Hadi. Gözüm kapalı açtım. Açtım, gözüm kapalı. dört yazdı. üç, iki, bir, sıfır. Buradan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar yüz otuz iki elmas neydi ya az önce? Aç gitsin, bir şey çıkmaz zaten. Arkadaşlar bundan da bir şey çıkmaz. Dur, gelen kutusunu. Kostüm özütü klasik şeyi. Bana verdi mi bunu ya? Ana hesabıma verdi mi acaba? Bir dakika bak. Vermiştir ama. Trust the Big Master. Hesabımın adı A. Burada ne varmış benim o? Oo, biriktirmiş ya. Alalım. Destansı yazdı. O Destansıdan İnşaatçı Jackie. Çok iyi değil ama. Buradan kredi gelsin iyi olur. Ah. bin altın. Tamam. Bunu açalım. Ya şuna benim ana hesabıma niye vermiyor? Şu sonunda efsanevi açmak istiyorum. Tamam, dükkana girdik. Açıyoruz mega kutuyu. Açtık, üç yazdı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sonrakilerde görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.